Ne zannediyor bunlar kendilerini ya? Aşağılık adi herifler. Tavuk kışkışlar gibi kovalıyorlar insanı. Müşteri profiline tüküreyim ben senin.
Üf, tamam yeter. Toparlan biraz.
Çalışamayacağım ben. Hadi beni eve götür.
Üç gün sonra Rıza abi ödemem var. Parayı toparlayamazsan senedi de alamazsın. Ya moralim bozuktu, çalışamadım de de gör gününü.
Allah onun da belasını versin. Vampir herif.
Hadi hadi. Sen şu yüzünü gözünü de toparlan biraz, adama benze. Ben de şu sağa sola bakınayım.
Badem ezmesi mi aldın bana?
Hı? O gece badem ezmesini çok severim demiştin ya.
Abi iyi geceler. Kaliteye dikkatini çekerim. Görmeden karar verme.
Sami ne oluyor?
Yok bir şey yok. Sen otur arabada.
Sıkıldım ben, hadi gidelim. Vural!
Gitme.
Kolum uyuştu, kolumu çekeceğim.
Lütfen gitme.
Sabaha kadar kalamam, daha önce söylemiştim sana.
Böyle uyuyalım.
Başkasının yanında uyuyamam ki ben.
Sen ben yokmuşum gibi farz et. Ben senin yanımda olduğunu bileyim. Seni affettim Vural.
Seni affettim Vural.
Seni affettim.
Seni affettim. Seni affettim.